Milliyetçilik ve Türkçülük. Türklerin tarih boyunca yuttukları en büyük zoka Yahudi dönmesi Tekin Alp adlı Tatma adında Mois Cohen Yahudisinin uydurduğu Moizi milliyetçilik ve Türkçülük ideolojisi olmuştur. Dikkat buyurunuz. Bendeniz Moizi ideolojiyi hedef ve konu alıyorum. Dini bütün milliyetçiler ve Türkçüler üzerlerine alınmasınlar. Sahte istiklal mücadelesini İslami bayrak altında yapanlar sahte Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan sonra dine sırt çevirmişlerdir. İslam'ı dışladılar ve Yahudi Mois Cohen'in, özür diliyorum, esas ismini söylüyorum, Tekin Alp'in güya Türk ismi, zehirli ideolojisini benimsemişlerdir. Böylece ebediyete kadar yaşayacak bir rejim kurduklarını sanıyorlardı. Heyhat! doksanıncı kuruluş yıl dönümünde temellerden korkunç çatırdılar gelmektedir. bin iki yüz doksan dokuzda kurulduğunu kabul edersek, Osmanlı Türk Devleti Aliyesi altı yüz yirmi üç sene yaşamıştır. Yahudi dönmesi resmi kitaplarından birindeki bir bölüme hangi başlığı koymuştu Yahudi Mois Cohen? Yani Tekin Alp takma adlı Yahudi dönmesi, kahrolsun şeriat diye haykırmıştı. Türkler Osmanlı bayrağı altında altı yüz küsür seneden fazla şeriat-ı garriya-i Ahmediye uğrunda cihat etmişlerdir. Kanlarını ilahi kelimetullah için dökmüşlerdi. Allah için şehit olmuşlardı. Yahudi Mois Cohen Tekin Alp takma altında bu altı asırlık kutsal geleneği yıkmak yerine kendi icadı batırıcı ve yakıcı bir ideolojiyi yeni bir din gibi ikame etmek istiyordu. Yahudi Mois Cohen hayli başarılı olmuştur. Ama onun zokasını yutan Türkler bu ideolojiden çok zarar gördüler.
İslam'ın zuhurundan bu yana Türkler dini mübini İslam'a hizmet ettikleri müddetçe zafer, izzet, tevfik ve şeref bulmuşlardır. İçlerinden bazı beyinsiz ne zaman İslam'a ihanet etmişlerse de zelil, rezil ve sefil olmuşlardır. Tarih bu dediklerimin şahididir. Başka şahidi gerek yoktur. Birkaç nadir kalem dışında kimsenin üzerinde durmadığı bir mayınlı bir arazi vardır. Bu da Yahudi dönmesi Kamal'ın, Lozan'ın gizli protokolleridir. İşte Türk'ün belli bu protokolleri beli böyle kırım kırım kırılmıştır. Türkiye'nin bağrında bu protokollerle derin ve onulmaz yaralar açılmıştır. Herkes meşru sınırlar ve boyutlar içinde milletini, soydaşlarını sever ve onların iyiliği için çalışır. Ama Yahudi Moiz Cohen'in kendisine mahsus sahte milliyetçiliği ve sahte Türkçülüğü bambaşka bir ideolojiydi. O Türkleri İslam'dan koparmak istiyordu. Bir kısım Türkler gerek dinsizlik olan laiklik, gerek dinsizlik olan sekülerleşme, gerekse cahillik yüzünden İslam'dan koptular ama kıyametleri kopardılar. Türk ülkelerinden Özbekistan'ı ele alalım. Orada Marksist-Leninist zulüm rejimi bile Özbekleri, Türkiye Türklerini bizdeki res, resmi rej, ideolojinin bozduğu kadar bozmamıştır. Türkiye Cumhuriyetlerden Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan bunlar gibi değişik ülkeler Türkiye Türklerini bizdeki resmi ideolojinin bozduğu kadar bozamamıştır. İslam'ın ilk asrında Ümmet-i Muhammed'i Yahudi dönmesi İbn Sebe'nin fitne ve fesatları perişan etmiştir. Kıyametin yaklaştığı şu devirde de Türkiye Müslümanlarını Mois Cohen adlı Tekin Alp'in fitneleri perişan etmiştir. Dinsizleşme olan sekülerleşe sekülerleşe Müslümanları ismi ve resminden ibaret kalmış olan bugünkünün İslamcılarına özlerine dönüp gerçek faziletli sahte cumhuriyeti ayakta tutabilecekler mi acaba? Durum pek parlak görülmemektedir. Yolcu sarhoş, hancı sarhoş.
Devlet korkunç zelzeleler, krizler içinde sarsılmaktadır. Terör yangını bacayı sarmıştır. Terörist başı bile tebaasını emir ve talimat vermektedir. Edebi zengin yazılı Türkçe can çekişmektedir. Yeni nesiller atalarının mezarlarındaki öz Türkçe kitabeleri okuyamayacak kadar cahil gelmişlerdir. Hatta kara cahil olmuşlardır. Kokuşma, yangın, yoğun ve genel bedevi ve her türlü pislik her yeri hükümran olmuştur. Ülkede kirlenmedik kurum kalmamıştır. Devleti, halkı, ülkeyi ayakta tutan değerler yürürlükten kaldırılmıştır. Hedonizmin ve materyalizmin en bayağısı, en süflisi, en çirkin hayat felsefesi haline almıştır. Bunun sebebini şöyle açıklayalım. Biraz geriye dönelim. Yahudi dönmesi Kamal, zor durumda olan düşman İngiliz'i Filistin'de ihanetiyle Türklerin başına bela etmiştir. Filistin'de düşman İngiliz'in İsrail Yahudi devletini kurması için bir ayda bir kez olsun düşmana saldırtmadan, saldırmadan yüz bin Türk ve Müslüman evladının kanına girerek ve kırdırtarak beş yüz altmış kilometre ve şu anda beş ülke olan Ürdün, Filistin, İsrail, Lübnan ve Suriye'yi peşkeş çekerek hediye etmiştir. Yahudi dönmesi Kamal, Filistin ihanetinden sonra geldiği İstanbul'da ihanetine karşılık İngiliz'den aldığı rüşvet altınlarıyla dünyanın en pahalı otellerinden olan Pera Palas Oteli'nde İngiliz düşman komutanlarıyla beraber yatıp kalkmıştır, fingirdeşmiştir, konuşmuştur, sohbet etmiştir, yemiştir, içmiştir. Anadolu devletini nasıl bir şekilde kendine mal edeceğinin hesaplarını yapmıştır. Düşman İngiliz komutanından Anadolu'da düşman İngiliz'in işgal valisi olması için dilenmiştir. Filistin'de Türk ordularını Kamal'ın ihanetiyle kıran ve yok eden, mahveden ve böylece İstanbul'u işgal eden İngiliz başkomutanı Allenby geldiği İstanbul'da ilk işi işbirlikçisi Kamal'ı Anadolu'ya zorla tayin ettirmekti.
Fakat bu kabul edilmemiştir. Yahudi dönmesi Kamal darbe ile Türk hükümetini ve Sultan Vahdettin'i devirmek için defalarca darbe teşebbüsünde bulunarak zaten Türk milletine Filistin'de ihaneti ile İngiliz düşmanına bela ettiği yetmiyormuş gibi kendisi de Türk milleti ve Türk devletinin başına İngiliz düşmanı ile birlikte beraber bela kesilmiştir. Filistin'de Yahudi dönmesi Kamal'ın ve darbe ile Türk hükümetini ve Sultan Vahdettin'i devirme planları boşa çıkarak başına, basına cunta başı olarak rezil olmuştur. Yahudi dönmesi Kamal darbe ile Türk hükümetini ve Sultan Vahdettin'i İstanbul'dan devirmek için düşman İngiliz ile anlaştıktan sonra hain İngiliz işbirliği planını uygulamıştır. Ve başarılı olamayarak rezil ve rüsvay olmuştur. Yahudi dönmesi Kamal darbe ile Türk hükümetini ve Sultan Vahdettin'i Anadolu'dan bu sefer devirmek için düşman İngiliz ile anlaşarak düşman ile ve Türk milletini kandırarak hain İngiliz işbirliği planını uygulamıştır. Düşman İngiliz İstanbul'dan başka Anadolu'da tek Samsun'da askerleri vardı. Düşman İngiliz Samsun'daki askerleriyle komutanların askerleriyle Rumları silah ve cephane vererek kışkırttı. Türk köylerini katliam yaptırttı. Sonra işgal tehdidi ile komutanların Samsun'a gitmelerini istedi. İngiliz işbirlikçisi Kamal ve Yahudi dönmesi ekibinden hariç bütün komutanları tutuklayarak adeta Kamal'ın gitmesi için diğer bütün yolları kapadı. Yahudi dönmesi Kamal ve ekibini Yahudi dönmesi ekibiyle birlikte böylece Anadolu'ya tayin ettirerek yıldırım hızıyla İngiliz vizelerini onayladı. İngiliz işbirlikçisi daha sonra düşman İngiliz yardım ve himayeleriyle Türk hükümetini ve Sultan Vahdettin'i darbeyle devirerek mevcut Türk devleti ve Türk hükümeti var iken Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuştur. İlk, ilk işi düşman İngiliz'in Müslüman sömürgelerinin önünde en büyük engel olan halifeliği kaldırmak ve savaşılmayan ve işgal edilmeyen Türk toprağı olan Musul ve Kerkük gibi petrol zengini yerleri düşman İngiliz'e peşkeş çekerek hediye etmek olmuştur. Düşman İngiliz iki bin yılına kadar bedava petrol karşılığında uydu Türkiye Cumhuriyeti gibi uydu Irak devletini kurmuştur.
Filistin, Filistin bozgununu Başyaver Avni Paşa şöyle anlatarak Kamal'ın ihanetini tarihe not düşmüştür. Filistin bozgununu gayet veciz ve yalın ifa- sözlerle ifade eden ve değerlendiren Yahudi dönmesi Kamal'dır. Şam'ın savunmasıyla görevlendirilen Ermeni dönmesi İsmet İnönü'nün ve Yahudi dönmesi Kamal'ın bu defada sorumluluklarını, görevini ve Şam'ı yüzüstü bırakıp kendi kararıyla Halep'e firar yani kaçarak ve oradan İstanbul'a kaçtıklarıdır. Bunu söyleyen Başyaver Avni Paşa'dır. Biz söylemiyoruz. Bu sözler bize ait değildir. Bu sözler Yahudi dönmesi Kamal'ın ihanetini ortaya koyan Başyaver Avni Paşa'dır. Düşman İngiliz ile anlaşarak Anadolu'dan Türk hükümetini ve Sultan Vahdettin'i devirerek Türk devletini İngiliz yardım ve himayesiyle Anadolu'dan darbe ile ele geçirmek isteyen Yahudi dönmesi İngiliz işbirlikçisi Kamal'ın bu ihanetini bin dokuz yüz yirmi üçten beş sene önce yani bin dokuz yüz on sekizde İngiliz Bakan Curzon hem küçücük bir kasaba olarak bilinmeyen Ankara'nın ismini vererek Ankara'da yeni bir devlet kurulacağını söylemesi ihanet işbirliğinin diğer belgesidir. Yahudi dönmesi Kamal, Türkçülüğü ve Türk milliyetçiliğini, Türk devletini darbeyle ve İngiliz yardımlarıyla ele geçirdikten sonra bütün devlet ve ülkeyi bin dokuz yüz yirmi dörtte bütün Selaniklileri Türkiye'ye getirerek en iyi yerlere yerleştirmesi sonucunda Yahudi dönme kimliklerini gizlemek için kullanmıştır. Artık herkes bu sayede Türk sayılarak Yahudi dönmeleri, Selaniklileri Türk kimliği altında gizlice Türkiye Cumhuriyeti'ni ele geçirdiklerinden dolayı istedikleri gibi yönetmişlerdir. Acaba bu sonuçla Türkiye Cumhuriyeti iki bin yirmi üçe kadar böyle devam eder mi, dayanır mı sizce? Artık Türk gençliği, Türk milleti gerçekleri öğrenme zamanı gelmiştir. Saygılarımı sunuyorum efendim.